Evet, evet, evet. Burası Mola F M. Ben radyo programcınız D J Siyahay. Kısacık, minnacık bir aradan sonra Siyah Hikayeleriyle Mola F M'de yeniden bu mikrofonda huzurlarınızdayım. Benim sevgili dinleyicilerim, beni sosyal medya üzerinden takip edip bana kulak verdiniz. Yayın boyunca beni dinlediniz. Ee, gerek yorumlarınızı, gerek arayıp fikirlerinizi beyan ettiniz ki konumuz vardı. Enflasyon ve paraydı. <clears throat> Programda katılımda bulundunuz. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. Her zaman söylüyorum, sizler varsanız bizler varız ve, ve bu güzel alkışlar sizler için gelsin istiyorum lütfen. Ee, <clears throat> şimdi fonda Mirkelam'dan Tavla şarkısını duyuyorsunuz. Ee, kapanışı Mirkelam'ın Tavla şarkısıyla yapmak istedim. Şu an fonda ben vedamı gerçekleştirdikten sonra tamamı canlı canlı sizler için bu mikrofonda huzurlarınızda olacak. Ee, <laughs> evet. Tam veda konuşmalarımı yapmadan önce şöyle Instagram'a bir göz atmak istiyorum. Instagram'dan bizi sevgili e, Sevinç dinlemiş, kulak vermiş, güzel bir yayındı, teşekkür ederim demiş. Ben de kendisine teşekkür ediyorum dinlediği için. Ee, yine Instagram'dan bizi sevgili Hale dinlemiş. Hale Hanım. Ee, güzel bir yayın olduğunu belirtmiş. Ee, <clears throat> ve devamlı dinleyecekmiş artık. Ben de teşekkür edeyim kendisine. Her zaman bekleriz diyeyim. Şimdi e, kapanış konuşmamı yapayım. Ne diyorduk? Hayat kurtaralım. Nasıl hayat kurtaralım? Kan bağışında bulunalım, hayat kurtaralım. Kan bağışında bulunmak hayat kurtarır çünkü hayat kurtarmak da hayatımızı kurtarır sevgili dinleyicilerim. Lütfen kan bağışında bulunalım diyelim. Bu hatırlatmamızı da yaptıktan sonra şöyle yine Instagram'a göz attığımızda Instagram'dan bizi sevgili Meryem dinliyormuş. Kraliçem süpersin, iyi ki varsın demiş. Ben de sizler de iyi ki varsınız Meryem'cim diyorum. Keyifli dinlemeler. Bu arada <laughs> şey neydi? Hakan Beyefendi yazmış. Demiş ki Gözde ile dinliyormuş nişanlısı. Mirkelam Tavla şarkısı süper oldu. Bu bizim şarkımızdı. Ee, beğenerek dinliyoruz zaten. Teşekkür ederim demiş. E sizlere de gelmiş olsun o zaman beyefendi. Keyifli dinlemeler dileyelim. Ee, <laughs> şimdi ne diyeyim? Vedamı gerçekleştireyim. Birbirinizi sevin, sayın, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle.